Aa çocuklar. Buraları kim dağıttı böyle? Aa tavuk, fırın, el çantalı hamur seti, doktor seti ve usta şapkası. Bunu acaba kim dağıttı? Aa, örümcek maskesi. Aa, siz orada ne yapıyorsunuz? Bu ayıcığı kim yere attı? Hı? Seni de mi yere attılar? Aa, bu kutunun içinde kim var acaba? Kim var acaba? Bakalım mı? Dur bakalım. Aa! Örümcek Eren. Bir şey söyleyeceğim ama sen bunu unutmuşsun. Eren uyudun mu? Dur ben seni şimdi gıdıklayacağım. Sen şöyle yat. Seni gıdıklayacağım. <laughs> Sen miydin o yaramazlıkları yapan? Sen bunu neden almadın? Aa Duru. Sen de mi abiyle yaramazlık yaptın? Bunu neden almadınız? Dondun mu Eren? Galiba Eren dondu.
Şarjım bitti.
Eren şarjı mı bitti?
Azalıyor.
Seni şarja takalım mı? Şarja takalım hadi seni. Aa.
Şarjdayım.
Eren. Eren. O zaman biz de senin yerine bunu konuştururuz. Merhaba. Benim adım Eren. Gitti. Sen burada mısın? Sen burada mısın? Sen buraya mı girdin? Abiyle buraya mı girdin? Tamam hadi bak sizi şöyle kapatayım ben. Tamam mı? Sizi çekeyim mi? Dur bak şimdi. <laughs> Duru bana bak. Duru. Eren.
Efendim.
Güzel mi?
Evet.
Duru seni çekiyorum bak. Bak çekiyorum seni. Gördün mü? Çektim.
Yine yap anne arkadan.
Demek siz kaydırak kutusunun içine saklanmak istediniz öyle mi? Ben sizi buldum ki. Ama ben sizi gıdıklamak istiyorum. Gıdı gıdı yapayım mı? Gıdı gıdı yapayım mı? Sizi gıdı sizi. Gıdı gıdı yapacağım size. Gıdı gıdı.
Bizi çek. Bizi çek hadi.
Ama kutu yırtılıyor.
Ama Duru'yu tek çekebiliriz Eren. Hadi gel Duru'yu tek çekelim. Evet seni tek çekelim. Evet bak bak. <laughs> Çek. Çek hadi çek. Gel. <laughs> Aa, yırtıldı.
Onu kaldırın.
Eren yırtıldı. Bir dakika dur. Yırtıldı kutumuz.
Bir tane daha kutumuz var anne. Evet.
Nerede?
Burada dedi.
Ama o küçük, o olmaz.
Anne.
Tamam. Kaydırak kutusunun içinde saklanan iki tane afacan kardeşi anneleri buldu. Gördün mü? Sizi buldu. Gel seni de bak yere atmışlar zaten. Bu var ya, Eren atmış seni. Eren hep seni yere atmış. Aa, düştü.
Özür dilerim ya.
Aa, bayıldı. <laughs> Ne yapıyorsun? Eren ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Aa, öldü o. Tamam ver bana bakayım. <gasps> Aa, Eren neden öyle yapıyorsun ama? Bak Duru abi bunu attı. Dur Eren dur.
Anne.
Efendim. Aa, Eren ısırıyor.
Dişimi çıkaracağım.
Hadi gel.
Ben senden dişimi çıkaracağım anne.
Gel, al sen bunu al. Al. Annem. Bak iki tane örümcek adam.
Hadi anne. Bir öldü.
Biri öldü. İki tane örümcek adam.
Üç tane.
Tamam hadi size iyi geceler. Bay bay.
Yak.